Tamam bir tanem geçti tamam. Tamam anneciğim tamam tamam geçti. Kabus gördüm bitti. Bak. Geçti anneciğim geçti.
Baba.
Bir tanem. Annem. Geçti anneciğim. Geçti bebeğim. Ne gördün sen? Tamam. Şşş, geçti. Tamam.
Herhangi bir kayıp ihbarı var mı?
Hayır komiserim. Savcı bey olay yeri incelemesini bitirmiş. Cesedi morga almışlar. Dün geceki fırtınada 5 tane balıkçı teknesi alabora olmuş. Bir tekne de kayıp. Onlardan birinin sahibi olduğunu düşünüyoruz.
Gidip tekne sahipleriyle konuşalım, bir yoklama yapalım.
Sahil güvenlik arama kurtarma çalışmalarına başlamışlar. Ama şimdilik ulaşılan bir şey yok.
İyi, anlarız. Hadi. Cümleten kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol komiserim.
Var mı zarar ziyan?
Çok şükür yok komiserim.
Televizyon bas bas bağırıydı fırtına çıkacak diye. Kimse çıkmadı zaten.
Sıkan da fırtınadan habersiz çıkmıştır. Allah yardımcısı olsun.
Var mı sizden çıkan birileri?
Vallahi Mustafa abinin teknesi yok.
Belli mi olur? Belki de palamara çözülmüş, aşağı çekilmiştir.
Anladım. İyi. Hadi geçmiş gitmiş olsun.
Sağ olasın.
Ulan deli Tahir. Allah aşkına böyle bir şey yapmış olma. Kıyıya vuran cesedi sen görmedin değil mi İhsan?
Yok komiserim. Arkadaşlar telsizde anons geçtiler.
Berrak. Berrak. Kızım, yoruldun sen. Haydi az git dinlen. Ben buraya.
Kusura bakma Mustafa abi, öyle içim geçmiş birazcık ama iyiyim ben.
Kızım etme. Üzecek misin beni?
Ya Ali. Aha, Ali. Efendim Ali.
Abi iyi misin?
Nasıl olalım oğlum? Bekler işte Fatih'in başında.
Anladım. Fatih nasıl?
Doktorlar demiyor bir şey. Öyle yatağa yangazım.
Tamamdır abi. Ben şey için. Fatih. Tamam abi, arayacağım ben seni.
Tamam Ali.
Oy kurban olduğum Allah'ım, o neydi öyle?
Çok gürültü yaptı ha.
He, ben de korktum, sıçradım vallahi. Balım da çok korktu.
Yenge sana bir şey diyeyim mi? Allah denizde olanın yardımcısı olsun.
Amin yangazım, amin.
Efendim abi.
Murat?
Buyur abi.
Yok bir şey kardeşim. Ben yanlışlıkla aradım seni. Allah rızası için aç şu telefonu kardeşim. Allah rızası için aç şunu.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha
Yok. Yok, şarjı bitmiştir. Şarjı bitmiştir. Çekmeyen bir yerdedir. Tabii. Ondandır.
Efendim komiserim?
Başlatma efendinden İhsan. Bas şunun gazına. Allah aşkına bas şunun gazına.
Balım! Kızım haydi! Balım! Saniye Hanım ne oldu?
Daha soray mısın ne oldu diye? Daha ne olacak ha? Daha ne olacak?
Ay Saniye Hanım sabah sabah ya Fettah ya Resulallah. Betim benzin atmış, onu diyorum. Tansiyonum mu oynadı onu sorarım.
Onu oynattırandan soracağız.
Saniye Hanım ne oldu he, ne oldu? Nefesi kapının önüne koydun da ne oldu? Nefesi evden kovmak kolay, Tahir'in gönlünden kovabilecek misin? Buna kimin gücü yeter? Ha, yok yere ayak diretip insanların huzurunu kaçırmaktan başka ne işe yarar?
Ben mi huzur kaçırıyorum? Sanki huzurumuz varmış gibi.
Balım! Kızım haydi, her sabah her sabah haydi demekten emrim gitti. Saniyem nereye?
Nereye olacak oğlum?
Ay, Saniye Hanım. Saniye Hanım gel, gel. Yavaş. Gel otur şöyle de bir tansiyonuna bakayım, gel. Gel tamam, yavaş, yavaş. Bak başın döndü, göreyim misin? Saniye Hanım, Yapma böyle Saniye Hanım. Hem kendine ediyorsun hem bize ediyorsun. Herkese ediyorsun. Yazık.
Yazığı günah bilen mi var?
Saniye Hanım tansiyonu ölçerken konuşmayız lütfen.
Çıkmış mı? Çıkar tabii. Fırlayacak bir anda inme inecek. O zaman anlayacaksınız. İki gündür bir yüzüm uyuşuyor, bir kolum uyuşuyor. İnme mi iner, kalbim mi durur Allah bilir. İşte o zaman dersiniz, hah, bu kadının derdi büyükmüş.
Ay Saniye Hanım susar mısın lütfen?
Anne, matematik defterim nerede?
Gel cebimde gel. Allah Allah.
Kaç olmuş? Çıkmış mı?
Saniye Hanım konuşmayız.
Günaydın.
Günaydın.
Anneciğim, hadi sen ellerini yüzünü yıka. Ondan sonra sofraya gel. Sonra da okula gidelim, olur mu? Bütün gece kabus gördü. Uyandıramadım da. Sabah da baba diye sayıkladı. Ben artık ne yapacağımı bilmiyorum.
Hayırlısıyla Fatih hastaneden bir çıksın, her şey yoluna girecek.
Bilmiyorum. Şu anda tek istediğim şey Fatih'in gerçekten iyileşmesi.
Düzelecek inşallah. İşin zor kısmını atlattı, ameliyatı atlattı ya.
İnşallah öyle olur.